Audio Jungle.
Herkese selam. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda Bitcoin nedir, Bitcoin ne zaman ve kim tarafından geliştirildi, Bitcoin güvenilir midir? Bu konular hakkında konuşacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. O zaman ilk konu başlığımız olan Bitcoin nedirle başlayalım. Bitcoin nedir? Bitcoin merkeziyetsiz bir kripto para birimidir. Yani arada hiçbir aracı olmadan kullanıcıdan kullanıcıya transfer edilebilen merkezi olmayan bir dijital para birimidir. İkinci konu başlığımız olan Bitcoin ne zaman ve kim tarafından geliştirildi? Satoshi Nakamoto takma adını kullanan bir kişi veya grup tarafından 31 Ekim 2008 tarihinde Bitcoin eşten eşe elektronik nakit ödeme sistemi başlıklı white paper yayımlandı. Bu çalışma kriptoloji adı verilen yani şifreleme yöntemi ile bir dijital paranın hayata geçirileceğini duyuruyordu. Bu kripto para hiçbir merkezi sisteme bağlı olmadan çalışacak ve dağıtık yapıdaki veri tabanlı şeffaflığı ile hiç kimse tarafından manipüle edilemeyecekti. 3 Ocak 2009 tarihinde ise blok zincirdeki ilk blok ortaya çıkartılarak 12 Şubat 2009 tarihinde Satoshi ile Hal Finney arasındaki ilk Bitcoin transferi gerçekleşti. Üçüncü ve son konu başlığımız olan Bitcoin güvenilir midir? Merkeziyetsiz finans yapısının en önemli özelliklerinden birisinin güvenilir olmasıdır. Peki nasıl bu kadar güvenilir? Blok zincir altyapısıyla gelişen Bitcoin kullanıcılarına güvenli, şeffaf, hızlı ve düşük maliyetli bir transfer işlemi olanağı sağlar. Merkezi olmayan bu sistem herhangi bir kişi veya otorite tarafından kapatılması veya da kontrol edilmesi mümkün değildir. Kullanıcılar sınırsız miktarda transfer işlemi gerçekleştirebilir. Bu da diğer kullanıcılar tarafından açık bir şekilde gözlemlenir. Bitcoin transferi yapan cüzdan sahipleri kendi kimliklerini açıklamadığı sürece bilinemez. Bu da kişisel verilerin ve varlıkların gizliliğini sağlar.